Herkese merhaba arkadaşlar. O güzel yorumlarınızdan sonra, <laughs> buna direkt konuya girdim bu arada. O güzel yorumlarınızdan sonra gerçekten ve tabii ki de arkadaşlarımın desteğiyle, ailemin her zaman yanımda olduğunu bilerek kendimi gerçekten daha iyi hissediyorum. Şu son bir aydan sonra diyeyim en azından. O yüzden şu an beni endişelendiren şeyler tabii ki de hala var. Kendim daha iyi hissediyorum demek bir iş buldum demek değil. Aynı sorunlar devam ediyor ama şu anda önceliğim tezimi bitirmek. Daha önceden de bahsetmiştim diğer videolarımda, uzatma almıştım bir dönem diye. Şu anda o uzatmanın sonlarına geliyorum <laughs> arkadaşlar. Yani son dakikaları oynuyorum gerçekten. Yumurta kapıya dayandı ve en son danışmanlarımla, danışman öğretmenlerimle görüştükten sonra bana çok da iyi haberler vermediler. Bu endişelerimden dolayı son zamanlarda özellikle ve kendi karakterimden de dolayı teze hiç odaklanmamıştım. Odaklanarak da yazmamıştım. Şu anda biraz daha odaklanarak yazmaya çalışıyorum ama kendimi de tanıyorum. Ben hiçbir zaman tezin başına ya da herhangi bir şeyin başına, en azından bu bir ders olsun, ders olarak <laughs> bahsedelim. Böyle şeylerin başına oturup asla kalkmayan, bunun dışında bu süreç bitene kadar kimseyle görüşmeyen bir insan olamadım. Hem bu hırsım yoktu hem de bu şekilde hiçbir zaman motive olamadım. Mesela şu an dışarıda güneş var ve hava soğuk bu arada ama dışarıda güneş olduğunu görünce ah yarın yağmur yağacak, hafta sonu yağmur yağacak, bu güneşi değerlendirmeliyim deyip dışarı çıkmak istiyorum. Ya da bir saat çalışıyorum, 2 saat çalışıyorum. Sonrasında da tabii ki de <laughs> sosyalleşmek istiyorum, arkadaşlarımı görmek istiyorum. Evi temizlemek istemesem de evi temizleyesim geliyor. Her neyse, <laughs> ben de böyle bir insanım. Ama 1 Aralık'ta bunu teslim etmek zorunda olduğum için şu an gerçekten eteklerim tutuştu ve yazmaya çalışıyorum. Bütün bunları geçiyorum şu anda. O yüzden de bu arada bu hafta aslında bir tane seyahat videosu yapmak istemiştim. Malmö videolarım hala duruyor ama Malmö <laughs> videosu yerine sizinle yine bu sohbet videosunu yapıyorum. Çünkü bir videoyu editlemek yerine burada sohbet ederek en azından kendimi de daha iyi hissediyorum sizinle sohbet ederek. Buradan şu anda biliyorum bu yorum da çok <laughs> olmuştu. Aynı Furkan'ınki gibi. Bu arada soyadlarınızı bilerek söylemiyorum. Belki söylenmesini istemiyorsunuzdur diye. O yüzden gerçi yazıyor tabii ki de yorumlarda ama yine de bu şekilde söylemeyi tercih ediyorum ilk isimlerinizle. Ceren'in yorumuna cevap vermek istedim. Bunun üzerine bunun güzel bir konu olduğunu önermişti ve ben de güzel bir içerik konusu olduğunu düşünüyorum.
Aycin, video önerisi olarak Norveç'te tuhaf bulduğun ama sonradan alıştığın, ilk başta ön yargılı olduğun, zamanla ön yargılarının kırıldığı şeyler olabilir mesela. Bunu hep duyuyoruz. Soğuk ülkelerin insanları sıcak olur mu gibi şehir efsaneleri. Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Bence şehir efsaneleri hiçbir zaman doğru değil. Belki birkaç istisna olabilir bu arada. Onlardan da zaman olursa bahsedeceğim. Şimdi ön yargılı olduğum şey, yani aslında bundan sanırım nerede bahsettim? Norveç'in kötü yanlarında bahsettim. Çok da tepki toplamıştı. Kötü tepkiler de toplamıştı. Maalesef insanımız kritikleri kabul etmeyi bilmediği için diyeyim, <laughs> her neyse. Ona çok değinmeyeceğim. Ama ona değinebilirim mesela. Tuhaf bulduğum şeyler oldu tabii ki de. Tuhaf bulduğum şeyler hala oluyor bu arada. Ah, bu çok Norveç'te dediğim şeyler. İlk başta mesela ön yargı değil de belirli bir beklentiniz oluyor. Beklentileriniz gerçekten işte dünyanın en medeni ülkeleri arasında, dünyanın en mutlu, en refah düzeyi yüksek ülkeleri arasında olduğu için Norveç'ten gerçekten inanılmaz şeyler bekleyebiliyorsunuz. Ama sanırım her ülkede yaşamadan önce, orayı kendiniz deneyimlemeden önce bu tarz şeyleri bekliyorsunuz. Ve genelde <laughs> beklediğiniz her şey beklediğiniz gibi gitmiyor. Mesela bunda ne diyebilirim? Ya tabii ki de dil bariyeri bazı şeylerde hala var. Hala dili konuşmanız bekleyebilirler. Buna artık bir şey demiyorum gerçekten. Tabii ki de iş ortamında bekleyebilirler ama mesela bu şansın tanınmaması diyebilirim. Bunu bekliyor muydum, beklemiyor muydum bilmiyorum. Bu tarz bir ön yargım da yoktu ama inanın şaşırdım gerçekten iş bulmanıza da etkili olduğu için. Bunun dışında başka neler var? Gerçekten böyle her şeyin tıkır tıkır işlemesini bekliyorsunuz ama her şey tıkır tıkır işlemiyor. Sağlık sistemi. Sağlık sistemi konusunda gerçekten bir bilgim yoktu mesela buraya gelmeden. Ama sonra geldikten sonra anladım. Sağlık sistemi burada iyi değil bence arkadaşlar gerçekten. Yani tamam, kolay şeyleri tabii ki de evde çözebilirsiniz <laughs> ama burada işte dalga geçilen noktalar bile var artık. Şehir efsanesi falan değil. Gerçek mesela doktora gidince size çok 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 acil bir şey olmayana kadar gerçekten tek önerdikleri şey painkiller alın, ağrı kesici alın. İşte ondan sonra <laughs> hatta Norveç'te doktorlar ağrı kesiciyle her şeye çözüm bulabilirler gibi şakalar da yapılıyor bu yüzden. Benim buradaki hastane deneyimlerim bana araba <laughs> çarptığında olmuştu. Acile gitmiştim ve yoğun olmadığını söylemelerine rağmen kaç saat beklemiştim? 3-4 saat birinin gelip basit bir röntgen çekmesini beklemiştim ve yoğun değildi.
Onun dışında bu general practitioner, yani normal bir aile doktoruna falan gitmek istediğiniz zaman öncelikle görüntülü konuşuyorsunuz. Bu da Covid'le gelen bir şey sanırım. Ama yani ulaşmak zor gerçekten. Sağlık şeylerine ulaşmak zor değil. Ay şey zor <laughs> değil diyorum, kolay değil. Ve Türkiye'deki kadar nasıl desem, ya bazı şeyler gerçekten çok müdahale edilmiyor. Bir arkadaşım anlattı mesela. Yani basit bir pansumanı bile yapmayabiliyorlar. Siz ısrarcı olmadığınız sürece. İşte ya beyin kanaması olabilecek bir durumda <laughs> ağrı kesici içip eve dönün diyebilirler. Böyle de şeyler yaşanıyor. Bunu herkese söylemek istemiyorum bu arada. Burada çalışan Norveçli sağlıkçı arkadaşlarım da var. Ve gerçekten de güzel çalışıyorlar biliyorum. Ama böyle durumlar var. Sağlık konusuna diyebilirim o yüzden. Ön yargı değildi tam olarak. Norveç'te insanların soğuk olacağını hiç düşünmemiştim. Bence soğuk da değiller bu arada. Gelip de kuzeyli insanlar, ay kuzeyli insanlar çok soğuk diyen <laughs> insanlara hala çok gıcık oluyorum. Buradan öyle ön yargılarınız varsa da hemen söyleyeyim lütfen. Çünkü bence insanlar kesinlikle soğuk değil. Daha önceden zaten Danimarka ve İsveç'e gitmiştim. Ve tamam, genelde merkezlerine gittim. İşte Stockholm, ondan sonra Kopenhag gibi. Ama mesela Kopenhag'da da bana insanlar inanılmaz sıcak gelmişti. Böyle bahçesine baktığınız bir insan bir anda size günaydın demesi, gülümsemesi falan, bunlar güzel şeyler bence. Ve soğuk olmadıklarını düşünüyorum ama şundan dolayı soğuk olmadıklarını düşünebilirsiniz. Böyle nasıl desem, halka açık ortamlarda birbirini tanımayan insanlar birbirine kolay kolay ya merhaba nasılsın, işte benim adım şu deyip tanışmazlar. Türkiye'de çok oluyor mu? Türkiye'de çok oluyor ama şöyle de bir şey var. Türkiye'de çok olması demek her zaman bu insanların sıcak ya da size iyi niyetle yaklaşması demek olmuyor genelde. Ve bir yerden sonra da açıkçası kültüre göre siz de gardınızı alıyorsunuz diye düşünüyorum. Buradaki insanlar da bana kalırsa utangaç. Böyle birbirlerine yaklaşmayı tercih etmiyorlar. Yani barlarda bile düşünüyorum, insanlar biraz daha açıldıktan sonra, biraz daha çakır keyif olduktan sonra böyle bir cesareti alabiliyorlar. Ya bence bu kötü bir şey <laughs> değil bu arada. Çünkü her insanın kişisel alanına öyle lak diye girmiyorlar gerçekten. Rahatsız edici bir durum genelde yaşamıyorsunuz ve ben bunu seviyorum açıkçası. <laughs> Hatta buna çok alıştım. O yüzden Oslo'da, yani Norveç'in genelinde gerçekten tanımadığım bir insan gelip benimle tanışmaya çalışınca çok şaşırıyorum. Ne oldu acaba? <laughs> Neden yapıyor bunu falan diye tepki verdiğim oluyor. Birkaç kere de oldu ve gerçekten de bir kere daha diyorum, <laughs> Oslo'nun bütün delileri bana denk geliyor.
Onu da başka bir gün <laughs> anlatırım. Ama uzun lafın kısası bence soğuk insanlar değiller. Bu sizin yaklaşımınızla çok ilgili, ön yargılarınızla çok ilgili. Ya benim ilk baştaki arkadaşlarım, şu anda hala hepsiyle arkadaşım, hep Norveçliler oldu. Ve gerçekten de çok tatlılar, çok iyi insanlar, çok sıcakkanlılar, çok güler yüzlüler ve çok yardımseverler. Şu anda mesela geçen haftalarda işte kendimi çok kötü hissettiğimde, yalnız hissettiğimde hepsiyle iletişime <laughs> geçtim ve hepsine yani bahsettikten sonra direkt tepkileri yani hemen bir şeyler yapalım, anlat ya da anlatmak zorunda değilsin ama yeter ki yanında olalım, konuşalım, beraber atlatabiliriz gibiydi. Yani hep insanların birbirinin yanında olması. En azından benim yakın çevrem için bu durum böyle. O yüzden bu durum da bana çok yardımcı oluyor. Sizin insanlara nasıl yaklaştığınızla ve nasıl insanlarla karşılaştığınızla ilgili. Her yerde kötü insanlar var. Her yerde soğuk, buz gibi insanlar var. Ama arkadaşlar her zaman şunu düşünmenizi tavsiye ediyorum. Ya bu insanların böyle olmasının genelde bir sebebi oluyor, değil mi? İnsan boşu boşuna kötü, boşu boşuna suratsız falan olmuyor. Tamam, <laughs> bazı insanlar, istisnalar gerçekten böyle olabiliyor. Ama sizin yaklaşımınız gerçekten önemli. Ve bir kere daha söylüyorum, öğrenciyseniz daha kolay oluyor insanlara yaklaşmak, daha kolay oluyor birileriyle tanışıp arkadaş olmanız. O yüzden bu sizi çok korkutmasın. Yalnızlık çektim ama sanırım biraz da kendimle alakalıydı. Kendimi kötü hissettiğimde dışarıda kapadım. İçe dönük oldum ki normalde çok dışa dönük biriyim. Ve kendimi tamamen kapadım, insanları yanlış anladım. Bunu şu an yapmamaya çalışıyorum. Size de yapmamanızı <laughs> tavsiye ediyorum böyle zorlanırsanız. Bol bol dışarı çıkmak iyi geliyor. Böyle yani. Kış geliyor. <laughs> Kışı atlatmak burada her zaman mümkünse arkadaşlarınızla güzel zaman geçirmek. Fırsat bulduğunuzda böyle güneşli havalarda dışarı çıkmaktan geçiyor. Yani bu bir ön yargı. Bu bir şehir efsanesi. Tekrar söylüyorum. Kuzeyli insanlar soğuk değil. Bunun dışında başka bir şeyim oldu mu? Beklentilerim aynı şeylere dönecekmişim gibi geliyor. Mesela aşırı bisiklet kullanacağını beklemiştim Norveçlilerin. Öyle bir durum yok. Hem coğrafi açıdan yani biraz daha engebeli, Danimarka gibi dümdüz değil, Amsterdam gibi dümdüz değil. O yüzden daha az bisiklet kullanan var ve bisiklet yolları pek iyi değil. Daha ön yargılı olduğum şey, ön yargılı <laughs> olduğum şeyler gerçekten bu size bahsettiğim şeylerin dışında bir şey bulamadım şu anda. Bunu yapmadan önce de düşünmüştüm aslında ama Evet arkadaşlar, <laughs> buraya kadarmış. Her neyse, umarım bu sizin sorularınızı, Ceren'in sorusunu yanıtlamıştır. Bunun dışında aklınıza gelen bir şey olursa mutlaka sorun. Ben moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim yanımda olduğunuz için siz de. Konuşamadım. <laughs> Konuyu daha fazla uzatmadan tekrar yazmaya dönmem gerekiyor. Çünkü eğer arkadaşlarımla dışarı çıkıp eğlenmek istiyorsam en azından yazdım, bir şey <laughs> yaptım diyebilmek istiyorum. Size bu hafta sonki planımdan da bahsedeyim. Bu hafta sonu ufak bir köpek ağırlayacağım yine. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Buraya gelen öğrenciler, yeni taşınanlar için kendi evi, yani kendi bir oda arkadaşlarıyla veya bir yerde oturmayan, yurtta oturmayan daha doğrusu <laughs> hayvan bakılmasına izin veren bir yerde yaşıyorsanız hayvan bakabilirsiniz. Çünkü köpeklerle, kedilerle zaman geçirmek hem iyi geliyor hem de bence iş gibi de gelmiyor. Bu hafta sonunda minik bir misafirim olabilir. Eğer olursa onu da sizinle tanıştıracağım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Mümkünse haftaya da Malmö videosunda görüşmek üzere.